Herkese koca bir günaydın. Bugün size banyomdan sesleniyorum. E, banyoya girmişken hemen bir temizlik yapayım dedim. Onu da size çekeyim istedim. Ben böyle temizlik videolarını çok seviyorum. Çok da izliyorum. E, hadi gelin beraber başlayalım. Önce e, makinede biraz çamaşırım var. E, geri kalan çamaşırları da ekleyip makinamı çalıştıracağım. Yok, bunu da koyduk makineye. Havlumuzu da atalım. Ben yumuşatıcı kullanmıyorum. Zaten kurutma makinem var. Bir saat aldık. Hadi çalışsın bakalım. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Ben her sabah zaten erken uyanıyorum. yedi gibi ayakta oluyorum. Önce evi bir toparlıyorum, derliyorum, topluyorum. Sonrasında bir süpürüyorum. Karan sürekli yerlerde geziyor. Ee, onun mamasını yapıyorum. Mamasını yedirdikten sonra altını değiştirme, damlalarını falan veriyorum. dokuz gibi de işbaşı yapıyorum. Ee, sonra molamda da kahvaltımı ediyorum. Ee, yani her gün benim bir düzenim, bir rutinim var. Ee, genelde bu rutine uyarak gidiyorum. Banyoyu da e, her gün ya da e, bir günde bir mutlaka komple böyle silip temizlemeye çalışıyorum. İlk iş eldivenlerimizi giyelim ve işimize koyulalım. Şöyle lavaboyu. Banyonun bu Power Shine'ını kullanıyorum arkadaşlar. Hem kokusu güzel hem de temizliğine bayılıyorum.
Ben de her yerin bezi ayrı. Ee, bir tanesini yerlerde kullanıyorum. Bir tanesini camda kullanıyorum. Bir tanesini de klozete silmek için kullanıyorum. Bunları ayrı ayrı tutuyorum. Arkadaşlar ben sürekli kapılarımı da siliyorum. Özellikle şu tutma yerlerini siliyorum. Şöyle göstereyim şunu da. Bunu da çamaşır suyunda bekletiyorum. Sonra da yıkıyorum. Makinem de bitti. Şunları kurutmaya atacağım. Şöyle. Bunları da kurutmaya koyduk. Neymiş? Dolaba kaldırma kuruluğunda olsun. Anneciğim, kurutma makinesi. Oğlum sürekli ben iş yaparken beni sabote ediyor. Yine geldi banyoyu bastı. Kurutma makinesi çok ilgisini çekiyor. Her geldiğinde böyle şaşkın şaşkın bakar. Çamaşır makinesine de çok şaşırıyor. Kurutmaya da çok şaşırıyor. Anneciğim temizlik yapıyorum. Evde kimse olmadığında Karan hep benim yanımda geziyor. Ben de bütün işlerimi yapıyorum. O yüzden çok alışıktır. O oturur oyununu oynar. Mama sandalyesinde gittiğim her yere taşıyorum onu. O beni izler, ben de işlerimi sırayla hallederim. Gel bakalım, gel bakalım, dokun ona. Aa, bak senin içinde çamaşırların var Karan.
Bu paspastan da çok memnunum. Ben bunu yıllar önce kendi evime almıştım. Evlendikten sonra da buraya getirdim. Ee, ucunu değiştiriyorum sürekli. Ee, salonun ayrı, banyonun ayrı. Bunu oralara sürmüyorum tabii ki. Banyo temizliğim bitti. Mis gibi oldu banyo. Size şu dolabı göstereyim. Bu dolap daha önce başka bir yerde kullanıyordum. Fazla yerim olmadığı için buraya aldım. Burada günlük kullandığım kozmetikler, havlularım, bezlerim. Orada yine sabunlarımız var. Taraklarımız, tuvalet kağıtlarımız. En altta da kullandığım temizlik malzemelerini muhafaza ediyorum. Bu dolap çok işimi görüyor. Bayağı da derli toplu duruyor. Banyosunu yaptı oğlum. Mis gibi oldu. Tertemiz oldu. Ben de şimdi işimin başına geçip tekrar çalışmaya başlıyorum.
Hayır. Gelir misin buraya? Karan. Hayır. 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 Geç dedim sana. Geç. Karan. Uzaklaş oradan. Uzaklaş oradan. Uzaklaş oradan. Hayır. Gel. Tipe bak ya.
Kafayı şu çiçekle bozmuş ya. Hepsinin yapraklarını tek tek yoldu.
Hayır. Hayır. Şşt, şşt. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Tamam. Biraz ara verdim. Birer kahve içelim ablamla karşılıklı.
Kahvemiz hazır. Her seferinde ablam diyor ki bana kahveyi birazcık az koy. Ben her seferinde yapıyorum. Bu burada dursun. Sonra içine tekrar yıkayacağım. Şuradan bir tepsi alalım. Şu dolapta vardı. Bir de şöyle soda çıkardım. Kahveleri şuraya getirdim. Şöyle dışarıya karşı camın önünde içelim. Yağmur geliyor abla. Karşıları falan hep sis almış.
Vallahi. Evet, sis aldım.
Hava da çok soğudu. Geçen haberlerde kombileri yakın diyorlardı da. Bu gidişle biz yine kombi yakacağız.
Öyle gibi görünüyor.
Öyle gözüküyor durum. Öyle sandalye çekeceğim burayı.
Birden soğudu birden.
Oh, size biraz manzara göstereyim.
Bak çiselemiş. Yağmur mu çiselemiş?
Yağmur mu var? Yok. Rüzgar var şiddetli.
Kuş gördü.
Kuşlar?
Kuş gördü.
Cikcikler?
Bak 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 bak. Kuş. Harekete bak.
Kimle konuşuyorsun Karan?
Kuş.
Dışarıdakilerle konuşuyor, kuşlarla.
Kuş uçuyor. Gözler gitti.
Ben işimi bitirdim, bilgisayarımı kapattım. Oğlum da uyanmış o arada. Gittim onu yatağından aldım geldim. Havaya bakar mısınız? Burada yağmur yağdı. Çok da soğuk, rüzgarlı bir hava. Bizimki camdaki damlaları görüp çok seviniyor. Böyle on dakikadır onlarla oyun oynuyoruz camın önünde. Dokunmaya çalışıyor. Karan. Karan nereye bakıyorsun anneciğim? Gözü daldı. Biraz da uyku sersemi.
Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap, kapatalım. Alkış yap bir tane Kara. Oğlum, alkış yap anneciğim. Yok, yapmak istemiyor, hiç oralı değil. Biz bugünü böyle tamamlayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.